Karesel fonksiyon problemleri. Uzun zamandır bekliyorsunuz bu videoyu, biliyorum. Bir bel ağrısından dolayı bir süredir video çekemiyorum ama şimdi hazırız. Hadi başlayalım. Bu problemlerde genelde en fazla veya en az şeklinde ifadeler görürsünüz. Bunların bulunması üzerine şekillenir problem türleri. Bunu bulurken de normalde kullandığımız bir standart form vardı. Fx eşittir a çarpı x artı r'nin karesi artı k şeklinde verilen bir standart form vardı. Bir de geçen dersimizde veya bir önceki dersimizde verdiğim bir kısa yol vardı. R için eksi b bölü iki a şeklinde bir kısa yol vermiştim. Ben standart formu kullanmayacağım arkadaşlar burada. Burada genelde şu kısa yolu kullanacağım. Problemleri hızlıca pratik bir şekilde çözeceğiz böylece. Bir yazılı olduğunda hocanıza sormanız gerekiyor. Ben eksi b bölü iki a'yı kullanırsam hocam bu soruya puan verir misiniz diye sormanız gerekiyor. Çünkü yeni müfredatta bu yok. Dolayısıyla öğretmeninizin buradan puan verip vermeyeceğini önceden kontrol ederek yazılıya girmenizi tavsiye ediyorum. Eğer hayır kabul etmem diyorsa şu birinci soruda olan fx eşittir eksi x kare artı on x artı yirmiyi şuradaki standart forma dönüştürüp daha sonra soruyu çözmeniz gerekiyor. Buradaki sorular R eşittir eksi b bölü iki a formülüyle yapılacak. Ne demek istediğimi anlayacaksınız şimdi. Birinci soru diyor ki bir laboratuvar ortamında bir çözelti var ve çözeltiye asit eklendiğinde çözelti sıcaklığındaki değişimi veren bir fonksiyon verilmiş. Şimdi buradaki form ne? Fx eşittir ax kare artı bx artı c formunda verilmiş buradaki fonksiyonumuz. Buradaki a ne işe yarıyordu? Fonksiyonun yönünü gösteriyordu. A burada nedir? Negatif bir değer. O zaman fonksiyon şu şekilde görünüyor. Bu yüzden soru muhtemelen en yüksek diye sorulacak. Çünkü fonksiyonun aldığı şurada bir en yüksek değer var. Tepe diyelim buna. Bir tepe değer var. Eğer ki bu a pozitif olsaydı fonksiyonum şöyle çanak şeklinde olacaktı. O zaman soru da en az diye soracaktı. Çünkü en aşağıda bir değer var. Hemen formülümüzü kullanalım. R eşittir eksi b bölü iki a'dan buranın b değeri on, eksi on bölü a değerimiz ne? A eksi bir bakın burada. iki çarpı eksi bir o da eşittir. Eksi on bölü eksi ikiden artı beş çıktı. Buradaki beş ifadesi eklenen asit miktarını verir. X değişkeni. X değişkenine eklenen asit miktarı. Y değişkeni nedir? Y ise çözeltinin sıcaklığı. Ben bunu nereden anladım hocam? Bakın bu ilk ifadeyi okudum. Bir baz çözeltiye x gram asit eklendiğinde, x gram asit eklendi dediği şey eklenen değer buradaki bağımsız değişkendir. Yani asit miktarı bağımsız değişken. Asit miktarına göre sıcaklık değişimi demiş. Yani sıcaklık burada bağımlı değişken. Neye bağlı?
Eklenen asit miktarına bağlı. Y çözelti sıcaklığı. Şimdi ben R ile X'i buldum. Şimdi F yerine beş yazdığımda en yüksek sıcaklığı bulmuş olacağım. F beş eşittir eksi beşin karesi artı on çarpı beş artı yirmi diyeceğiz. Buradan da eksi yirmi beş, burayı beşin karesi, bu öndeki eksinin karesi değil. Eksi yirmi beş artı elli artı yirmi. O da eşittir kırk beş derece olarak bulundu. Sıcaklık kırk beş dereceymiş. beş mesela gram diyebiliriz buna. Evet, gram cinsinden demiş zaten burada. beş gramlık asit eklediğimde sıcaklık kırk beş derece maksimum değeri elde ediyormuşum. beşten fazla veya az eklediğimde burada sıcaklık aşağı doğru düşecektir. İstersem grafiğini çizip de bunu gösterebilirim. Sizin için ben bilgisayara çizdirdim bunu. Bakın bu x ekseni, x ekseni eklenen asit miktarı, y ise sıcaklık olduğuna göre burada eklenen asit miktarı beş gram olduğunda y'si kırk beş derece oluyormuş. Bundan düşük veya yüksek asit eklendiğinde ise sıcaklık buna göre azalıyor. Görüyorsunuz buradan oldu. İkinci sorumuz sıcaklığın en yüksek olduğu anda çözeltiye kaç gram asit eklenmiştir sorusu. Şimdi bu soruda zaten biz burada vermiştik aslında R değeri. Şu tepe noktasıydı. beşe kırk beş noktası. X eklenen asit miktarı olduğuna göre demek ki burasının cevabı beş gram olarak bulundu. Yine benzer bir soru bakın. Buradaki A değerine bakıyorum önce. A nedir? X'in kat, X karenin katsayısı pardon. A değeri negatif. A değeri negatifse şöyle bir tepe olacak burada. Ve ben bunu yine şu kısa yolla bulabilirim. R eşittir eksi B bölü iki A formülünden bulabilirim değil mi? B'si ne burada? Artı on. Eksi on bölü iki çarpı eksi birden. Yine cevap artı beş olarak çıkıyor. Ee, ve A negatif olduğu için en fazla diye soruluyor yine. R'yi artı beş buldum. beş koyacağım yerine ve K'yı bulacağım. F R eşittir K'yı bulduruyor bize. F beş eşittir eksi yirmi beş artı on çarpı beş artı on beşten kırk olarak bulunuyor. Yani verilen hormon miktarı beş gram olduğunda uzama miktarı kırk santim artıyormuş. Burası beş gram, burası da kırk santim olarak bulundu. Burada bağımlı ve bağımsız değişkenin ne olduğunu bilmek belki biraz zor gelebilir. Neler var bakın burada. Verilen gübre miktarı ile fidenin uzama miktarı. Hangisi X, hangisi Y? X her zaman bağımsız değişken olacak. Y her zaman bağımlı değişken olacak. Düşünelim şimdi verilen hormon miktarına bağlı olarak fidenin büyüme miktarı. Fidenin büyümesi neye bağlı? Verilen hormona bağlı. O zaman X burada ne? Bağımsız değişken yani hormon miktarı. Y ne? Fidenin boyu. Yani şuradaki kırk boy, beş hormon miktarı. R'ni ve K'nin ne olduğunu buradan buluyorsunuz. Yani X diye bunun grafiğini çizelim bakalım. X ve R nedir diye görelim. Yine sizin için grafiği çizdirdim. Bakın burası X, burası Y. X beş olduğunda, şurası beş olduğunda Y'nin aldığı değer şurası kırk oluyor. Yani biz zaten X'in bağımsız değişken olduğunu biliyoruz. İlk beş gram ekliyorum. kırk santim hormona bağlı değişken. Bence oldu ya. Geçelim. Bu soruda iki tane fonksiyon var. Biri karesel fonksiyon, diğeri ise doğrusal fonksiyon. Harcanan toplam enerji ile rüzgarın etki kuvveti arasındaki fark bataryadan çekilen net güce sahip. Bak, bir fx fonksiyonun var. X kare eksi üç x artı dokuz. Bir gx fonksiyonun var. X artı dört. Bir de hx fonksiyonun var. Fx eksi gx. Net tüketim işte buradaki hx. Buradaki net gücün en az olması isteniyor. Demek ki benim grafiğim böyle çanak şeklinde oluyor ve şu alttaki x ve y değerlerini bulmam isteniyor benden. Zaten a değerinin pozitif olduğunu görebiliyorum. Önce hx'i bulalım. Hx eşittir fx eksi gx yapacağız. Aman diyeyim, şu eksiyi parantezin içerisine dağıtmayı unutmayın. Buradan da x kare eksi dört x artı beş şeklinde bir fonksiyon elde ediyoruz. Şimdi buradaki x değeri hız. Hx ise tüketilen miktar, yani y tüketilen enerji miktarı. Bağımlı ve bağımsız değişkenler önemli bakın burada. X, hız, bulduğum y değeri ya da fx değeri de diyebiliriz buna. Net güç, net tüketim miktarı. Ben x'i nasıl buluyorum? R eşittir eksi b bölü iki a'dan buluyorum. B değeri bakın burada eksi dört. Sadece dört değil, aman öyle yanlışlar yapmayın. Eksi eksi dört bölü iki çarpı bir, a değeri de bir. Buradan da dört bölü ikiden iki olarak çıktı. Çekilen net gücün minimum olması için İHA'nın iki birim hızında ilerlemesi lazım ki böylece bataryadan çekilen net güç minimum olsun. Böyle daha uzun menzilde hareket edebileyim diye yorum yapıyoruz. Geçelim bir sonraki soru. Bu soruda çok güzel bir karesel fonksiyon sorusu yine. Uzunluğu seksen santim olan, bunun tamamı seksen santim bir tel var. Uç kısımlarından bükülerek bir U harfi oluşturuluyor ve şu U harfiyle gösterilen yerdeki sarı bölgenin alanı isteniyor. Şu bölgenin alanının maksimum olduğu nokta isteniyor. Mesela burası x ise şurası da x'tir. Bunun tamamı seksendi. Şu uzun kenarda seksen eksi iki x'tir değil mi? Alan nedir? Alanı bir fonksiyon olarak yazalım önce. Fx kısa kenarla uzun kenarın çarpımı eşittir x çarpı seksen eksi iki x. Şu x'i dağıtalım içeriye. Eksi iki x kare artı seksen x şeklinde bir karesel fonksiyon var artık elimde. En çok olması diyor. Yani bizim fonksiyonumuz zaten şöyle bir fonksiyon ve tepe noktası isteniyor bizden. Yine r eşittir eksi b bölü iki a'yı kullanacağım arkadaşlar. Daha pratik, yani diğer yöntem biraz uzun biliyorsunuz. Eşittir. B dediğim şey burada bakın artı seksen eksi seksen bölü iki çarpı a dediğim şey eksi iki olduğu için eksi iki. Buradan eşittir eksi seksen bölü eksi dörtten yirmi santim çıkar. Yani şuradaki x değeri yirmi santim olduğunda buradaki alan maksimum değere ulaşıyormuş. Hadi şimdi alanı bulalım o zaman. Alan eşittir yirmi çarpı seksen eksi iki çarpı yirmi. X yerine yirmi yazdım burada. Buradan da eşittir yirmi çarpı kırktan sekiz yüz santimetre kare olarak bulundu.
Bakın matematik ne, ne güzel şeylere yarıyor. Gerçekten çok güzel bir soru örneği. Bu soru özellikle aklınıza kazınsın isterim. Geçelim bir sonraki soruya. Bir kimya laboratuvarında çözelti tepkimesi var. Çöz, burada T ortamın sıcaklığı, V T ise reaksiyonun hızı olarak tanımlanmış. Ve bunu bir fonksiyon olarak bize vermiş zaten. Şimdi bu fonksiyonu kullanalım. Reaksiyonun maksimum hıza ulaşması. Yani reaksiyon hızı bu. Buna Y diyelim aynı zamanda. Bu da X, sizin bildiğiniz tabirlerle böyle tanımlayabiliriz. Bu X, bu da Y. Y'nin maksimum olması için öncelikle A'ya bakalım. A negatif. A negatifse ne? Şöyle çıkacak ve bizim maksimum bulmamız gerekiyor. Bu yüzden en fazla veya maksimum ifadeleri kullanılıyor A negatif olduğu için. Ortam sıcaklığı kaç derece olmalıdır? Yani T'yi soruyor bize. Kolay, çünkü R denilen ifadeyi bulmak bizim için yeterli. O da nedir? Eksi B bölü iki A'dan yapıyoruz. O da eşittir. Eksi B dediğim şey ne? Bakın şurada artı dört bölü iki çarpı eksi sıfır virgül bir iki çarpı. Ben bunu eksi bir bölü on olarak yazmak istiyorum. Daha kolay olacak burada çözme anlamında. Zaten eksiler birbirine artı yaptı. Sonuç pozitif. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm beş. Birinciyi aynen yazdım dört diye. bir bölü beşi ters çevirip çarptım. dört kere beş yirmi. Burası kesirli ifadeler arkadaşlar. yedinci sınıf. Yani bunu yapabiliyor olmanız lazım. Ee, ayrıntılı anlatmıyorum bunun nasıl çarpılacağını. R artı yirmi bulduk. Artı yirmi nedir bizim için? Ortam sıcaklığı. Yani hızın maksimuma ulaşması için gerekli olan ortam sıcaklığıdır. Yani X değeridir. Yatay eksende şurası yirmi derece olduğunda reaksiyon hızı da maksimum değere ulaşmış oluyor. Sanırım bir sonraki soruda reaksiyon hızının maksimum ne zaman olacağıyla ilgili optimum sıcaklıkta maksimum reaksiyon hızını hesaplayınız demiş. Yani V yirmiyi bulacağız. T yirmi derece olduğunda biz reaksiyon hızının maksimum olduğunu biliyorduk. V yirmiyi bulacağız. V T neydi? Önce onu yazalım. Eksi sıfır virgül bir çarpı T'nin karesi artı dört T artı beş. Buradaki T değerleri yerine ben şu yirmiyi yazacağım şimdi. Eksi sıfır virgül bir çarpı yirminin karesi artı dört çarpı yirmi artı beş. Yapalım hesaplamamızı. Ben yine kesirli yazmayı tercih ediyorum. yirmi çarpı yirmi, hemen çarpmayı da sevmem. Eksi kırk, seksen artı beş, kırk beş olarak bulduk. Demek ki yirmi derecedeyken reaksiyon hızı kırk beşmiş. Tepe noktası şurada kırk beş olarak bulundu. Yani yirmi derecelik sıcaklıkta maksimum kırk beş denilen e, hıza ulaşıyoruz. Hızın birimi verilmemiş sanırım. Tamamdır. Geçelim son sorumuza. Reaksiyonun ortam sıcaklığı sıfır olursa elde edilecek reaksiyon hızını birim cinsinden bulalım. Neydi bizim V T'miz? Eksi sıfır virgül bir çarpı T'nin karesi artı dört çarpı T artı beş. Yani bize ne soruyor? V sıfırı soruyor. Burada T gördüğüm yere sıfır yazarsam sonuç direkt beş çıkar. beş birim olarak bulunur arkadaşlar. Problemle ilgili karşınıza çıkabilecek soru tarzlarını inceledik. Gördüğünüz gibi çok zor değil. Tepe noktasını bulmanız soruların çoğunu çözecektir. Ve bunun kısa yollarını size gösterdim.